Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 375 TL'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 375 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi tabomel888.vip. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle buraya benim referans linkimle kayıt olmayı unutmayın. Burada e-posta adresinizi ve şifrenizi belirledikten sonra kısa bir şekilde kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi öncelikle Sign in bölümüne tıklıyorum ve girişimi sağlıyorum. Evet, site içerisinde girişimi sağladım. Gördüğünüz kadarıyla balans kısmında 41 dolar yazıyor. Buraya paramı yatırdım ben de. Buraya da yatırımlı bir şekilde girişimizi sağladık. Burada 41 dolarla para kazanmayı deneyeceğiz zaten. İleriki videolarda da sizlere bu sistemi tekrardan göstereceğim. Bu tür sistemler yeni açıldığı andan itibaren ben de para yatırıyorum ki kapanana kadar kar elde edeyim. Ana paramı da çıkartayım. Bu tür yeni sistemler çıktığı gibi ben direkt giriyorum, bilginiz olsun. Tabii ki sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Buradaki recharge bölümüne tıklayarak para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. USDT veya TRX üzerinden TRC20 ağı ile buraya para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz QR kodu okutarak da buradan para yatırabilirsiniz. Tekrardan geri çıktığımda Withdraw butonunu zaten şimdi sizlere göstereceğim. App bölümüne tıklayarak bu sitenin uygulama versiyonunu telefonunuza indirebilirsiniz. Company profil kısmına tıklayarak da buradan işte açıklamalarını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Geri çıktığımızda burada gördüğünüz kadarıyla paketler ve paketlerin değerleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu paketler bizlere sürekli olarak para kazandırıyor. Member listesinde de burada günlük olarak ne kadar para kazanılmış hepsini görüntüleyebilirsiniz. En üste çıktığımızda ben de şu anda VIP 1 bulunmakta. VIP 1'e girdikten sonra görüyorsunuz 2 dolar değerinde bir görevle karşılaşıyorum. Buna to complete butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ekranımız yükleniyor ve yüklendikten sonra görevimiz tamamlanıyor. Görev tamamlandıktan sonra ana sayfaya geldiğinizde hesabınıza 2 dolar daha eklenmiş olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Buradan withdraw butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra 2 dolar diyorum. Tron adresimi yapıştırıyorum. Password'um yani siteye kayıt olduğum şifremi girdikten sonra confirm butonuna tıklayarak bu şekilde sizler de paranızı çekebilirsiniz. Zaten ödeme kanıtını ekranlarınıza koymuşumdur.
Task bölümüne tıklayarak da buradan görevlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Completed butonuna tıklayarak da yaptığınız görevleri görüntüleyebilirsiniz. Orta butona tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan %13'e kadar para kazanabilirsiniz ve şuradan referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Level 1, Level 2 ve Level 3 kazançları burada bulunmakta. Kesinlikle sizler de bu siteyle alakalı eğer video çekiyorsanız, video çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Kazanç oranları gayet yüksek. VIP bölümüne tıklayarak buradan paketleri ve detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Örneğin bu paket her gün 2 dolar kazandırıyor. Bir 11 dolar kazandırıyor. Bu 42 dolar kazandırıyor. Kafanıza göre bu paketlere ve detaylarına bakabilirsiniz. Me bölümüne tıklayarak da buradan hesabınızın ayrıntılarını ve hesap girişlerinizi vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Videomuz kısaca bu kadardı. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Şuradan müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şuradan da işte bildirimlerinize bakabiliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.